Nazım Hikmet benim eniştemdi, yoldaşımdı. Ama her şeyden önce örnek bir insandı benim için. Tam ayrılırken Karadeniz'in ortasında gemiye binerken Nazım abi kurtuldunuz harika değil mi dediğimde yüzüme baktı. Türkiye'den ayrılıyorum Refik. Mutlu olmamı mı bekliyorsun dedi.
Benim deli şair, sevgili arkadaşım Nazım. Çok özledim seni.
Ustam Nazım Hikmet, yani şair baba, kadınları çok severdi.
Bomba gibi bir adamdı. Büyük dahi şair. Bir nevi bir e, patlamaya hazır bir dinamit gibiydi.
Şiir yazmış adam on dört sene hapiste bırakılır mı? Kemal Tahir de on dört sene yattı. Kim yatmadı ki?
Hoş geldin bebek. Yaşama sırası sende. Senin yolunu gözlüyor kuş palazı, boğmaca, kara çiçek, sıtma, yürek enfarktı, kanser falan. İşsizlik, açlık falan.
Hoş geldin bebek, yaşama sırası sende. Senin yolunu gözlüyor. Tren kazası, uçak kazası, iş kazası, yer depremi, kuraklık filan. Kara sevda, kara sevda, kara sevda, ayyaşlık filan. Hoş geldin bebek, yaşama sırası sende.
bin dokuz yüz ikide doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. Üç yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. On dokuzumda Moskova Komünist Üniversite öğrenciliği. Kırk dokuzumda yine Moskova'da T S K Parti konukluğu ve on dördümden beri şairlik ederim. Kimi insan otların, kimi insan balıkların çeşidini bilir, ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını, ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi de içinde ve tatmadığım yemek yok gibidir. Otuzumda asılmamı istediler. Kırk sekizimde Barış Madalyası'nın bana verilmesini verdiler de. Otuz altımda yarım yılda geçtim dört metrekare betonu. Elli dokuzumda on sekiz saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. dokuz yüz elli birde bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. elli ikide çatlak bir yürekle dört ay sırt üstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim. Çoğunluk gidemiyor, adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere de ben gitmedim yirmi birden beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falına baktırdığım oldu. Yazılarım otuz kırk dilde basılır. Türkiye'mde, Türkçemde yasak. Kansere yakalanmadım daha, yakalanmam da şart değil. Başbakan falan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım altmışıma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha kim bilir.
Oralarda on dokuz yaşıma rastladım. Ve haberi yok başına geleceklerin hiçbirinden. Onun başına gelecekleri bir ben biliyorum. Çünkü inandım bütün inandıklarına. Sevdim seveceği bütün kadınları. Yazdım yazacağı bütün şiirleri. Yattım yatacağı bütün hapislerde. Geçtim geçeceği bütün şehirlerden. Hastalandım bütün hastalıklarıyla. Bütün uykularını uyudum. Gördüm göreceği bütün düşleri. Bütün yitireceklerini yitirdim.
O kadar etkili bir insandı ki şiiri gibi etkiliydi. İnsan Nazım'la dost oldu. Ben Nazım'ı e, sanki kadın gibi kıskanırdım. Başkasıyla konuşsa benim gücüme giderdi. Yani daha yakın ilişki kursa. Fakat Nazım zannederim o kadar hani e, çok yakın bir dostluk kurabilecek kadar sıkı bağ kuran bir insan değildi gibi geliyor bana. Bu mesela evlendiği kadınlardan da belli. Nazım'ın altı evliliğini bilirim. Yani şey değildi, insanlara bir zaman devam eder, sonra hemen onlarla çözülür. Benim, benim huyumun tamamıyla dışında bir şeydi. Nazım bir kadını sever deli gibi, arkasına bakarsın kadından ayrılır.
O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanım eli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin, yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını, bahçesinde ebruli, hanım eli açan evin. O mavi gözlü bir devdi, minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın, rahata acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda ve elveda deyip mavi gözlü deve, girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde ebruli, hanım eli açan eve. Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz bahçesinde ebruli, hanım eli açan ev.
Saat dört, yoksun. Saat beş, yok. Altı, yedi, ertesi gün, daha ertesi.
Ve belki kim bilir. Kitap okurum, içinde sen varsın. Şarkı dinlerim, içinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim, karşımda sen oturursun. Çalışırım, karşımda sen. Bir tanem, son mektubunda başım sızlıyor, yüreğim sersem diyorsun. Seni asarlarsa, seni kaybedersem diyorsun, yaşayamam. Yaşarsın karıcığım. Kara bir duman gibi dağılır hatıram rüzgarda. Yaşarsın kalbimin kızıl saçlı bacısı. En fazla bir yıl sürer yirminci asırlarda ölüm acısı. Ölüm, bir ipte sallanan bir ölü. Bu ölüme bir türlü razı olmuyor gönlüm. Fakat emin ol ki sevgili, zavallı bir çingenenin kıllı, siyah bir örümceğe benzeyen eli geçirecekse eğer ipi boğazıma, mavi gözlerimde korkuyu görmek için boşuna bakacaklar Nazım'a. Ben alacakaranlığında son sabahımın dostlarımı ve seni göreceğim. Ve yalnız yarı kalmış bir şarkının acısını toprağa götüreceğim. İşte seyreyle gözüm hünerini Balaban'ın. On yıl mapusta yattı ama kaybetmedi umudunu Balaban. İşte Seçköy'ünden Ali'nin kızı geliyor, al taylarıyla tarlaya.
Kendisi resim yapıyordu, portreler yapıyordu. Fakat ben portre yapmaya başlayınca kendinin ressam olmadığını anlamış olacak ki ne kadar fırçası, boyası varsa bir sandık halinde bana verdi. Ben dedi bundan sonra artık resim yapmayacağım. Buyur sen yap dedi. İyi, ben başladım yapmaya. Bu ara gene kadınlardan birisi geldi. Bu kim dedi? Bu resimleri yapan kim dedi? İşte dedi Balaban dedi. Köylü çocuğu dedi. Aa, bu kaç yaşında dedi? on dokuz yaşında. E, bu da mı yani ben dedim bu kim? Bu dedi artist dedi bana. Şair baba artist dedi. Madem dedi ressam dedi, bu genç ressam dedi resim yapmasını biliyor dedi. Benim dedi bir nüğümü yapsın dedi.
Ben şair baba dedim. Ne var dedi. Nü ne demek dedim ben. Gerçekten bilmiyorum nü'yü. Nü dedi, böyle dedi, akademide dedi, cıplak dedi kadınlar dedi, dikiliyor. Ressamlar da onun resmini yapıyor. Allah'ım dedim, hemen soyunsun dedim ben. Yok lan dedi, sakın dedi, o da soyunayım dedi. Ondan sonra dur kız dedi, burada dedi çınar yaprağı da yok dedi. E, pardon, incir yaprağı da yok dedi. Sen de biraz irisin dedi. Sana dedi kabak yaprağı lazım. <laughs>
Evet, o günü hiç unutamıyorum. Çünkü ayrıca bir de Nazım'ın denize girme olayı oldu. Düşünün on sekiz sene sonra, yani on sekiz sene hapiste kapalı kalmış Nazım. O gün denize giriyor. Hep beraber denize gittik, yani sahile, rıhtıma. Bizim ev böyle büyük bir parkın içindeydi ve rıhtımı vardı o parkın. Hepsi soyundular. Nazım'dan önce denize girdiler. Melih, Abidin, Vala Nurettin, onlar denize girdiler. Ondan sonra Nazım girdi denize, biraz yüzdü. Hepimiz telaş içindeydik, aman bir şey olursa falan diye. Neyse çıktı. Az durdular tabii denizde.
Çamaşırlarını toplamış, bir paket yapmış, bir eli münevverde, bir eli paketinde bizim Salacık'taki evin e, merdivenlerinden bahçeye inerken gördüm. Nazım'ın peşinde hapisten çıktığı andan itibaren adam vardı. Nazım'ı götürdükler e, gitti. Hastaneye yattı, bilmem ne oldu falan gitti. O sırada o şeyler, o aynı ekip günde iki kere değişirlerdi, ikişer kişiden. Gece saat on ikiyi geçiyordu, telefon çaldı. Açtık telefonu yat- yatak odasında Münevver. Dedi ki size haber veriyorum, Nazım evden çıktı gitti, kaçtı dedi.
Nazım Hikmet'in Karadeniz konusunda bir saplantısı vardı. Karadeniz'i çok korkunç bir derya diye bilirdi, öyle anlatırdı. Bunda sanıyorum Mustafa Suphi olayının rolü var. O vaktiyle e, Türk komünistlerinin Karadeniz'de e, öldürülmüş olmasının bir e, izi kalmıştı sanıyorum belleğinde Nazım Hikmet'in. E, gittiğimiz gün de birlikte ki süt limandı, Karadeniz dümdüzdü, gayet tatlı bir mavilik içindeydi, hiçbir şey yoktu. Ama yola çıkarken e, bir iki şey konuşuyorduk. Her iki üç cümlenin içinde sağ kalırsak, sağ kalırsak diyordu. Oysa öyle bir tehlike mehlike yoktu ortalıkta. Ee, sonunda sordum. Nazım abi niye sağ kalırsak deyip duruyorsun? Yani işte en kötü ihtimalle insan yakalanır makalanır ama bir ölüm yok bu denizde. Hayır dedi, bu Karadeniz dedi, ölüm denizidir dedi. <laughs> Öyle bir şey söyledi. Sonunda telefonla bir konuştuğumuzda takıldım kendisine. Ölüm denizi de pek ölüm denizi değilmiş değil diye kendisi de güldü. Ee, onu dedi ben bir e, şiir e, sembolü olarak söyledim sana ölüm denizi diye, somut olarak değil dedi. Yani şiirle realite arasında böyle bir ters bağlantı da var.
Bütün Türkiye'deki okuyucularıma ve beni sevenlere, yurttaşlarıma, gerçek Türk yurtseverlerine bir hakikati açıklamak istiyorum. Ben eğer Türkiye'mden çıkmasaydım öldürülmüş olacaktım. Gayet basit. Biliyorsunuz, birbiri ardınca on üç sene hapiste yattım. Bu on üç senelik hapis doğrudan doğruya işlediğim bir suçun karşılığı değildi. Uydurulmuş bir suçun, omuzuma yüklenen bir suçun cezasıydı. Bu yetmiyormuş gibi hapisten çıktıktan sonra elli yaşıma basmama ancak bir yıl varken ve yüreğim dehşetle hastayken beni askere almak istediler. Yani kırk dokuz yaşında ve on üç yıl hapiste yatmış bir insanı askere almak istediler. Ben askerden kaçan adam değildim. Ama o yüreğimle askere gitmek, talim meydanına çıkmak, basit bir nefer olarak talim meydanına çıkmak, elbette ki basit bir neferliğin büyük şerefi var. Fakat bu şerefi hayatımla ödemem demekti. Sonra yine haber aldığıma göre beni sadece askere alacak değillerdi. Askere almak bahanesiyle harcayacaklardı. Sonra Nazım Hikmet askerden kaçtı ve kaçarken öldürdük diyeceklerdi.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver derde eli.
Sovyetler Birliği, Moskova, e, sosyalizmin gerçekleştirildiği bir ülke ve orada halk, işçi sınıfı daha iyi yaşıyor. Yani onun ideal ettiği bir ülke. Gittiği vakit orada bunu bulamıyor. Ee, çok kapalı bir hayat, dışa kapalı, denetimli, kontrollü, bütün hareketleri kendisinin dahi kontrol ediliyor. Bir baskı rejimi, onun eskiden tanıdığı Türkiye Komünist Partisi'nin üyeleri sürgüne gönderilmiş. Yani bir felaketle karşılaşıyor. Ee, ve tabii beyninden vuruluyor. Şimdi biz Viyana'da olduğumuz sırada sık sık geliyordu Viyana'ya ve bize e, bazen bizde kalıyordu veyahut da gel beraber yemek yiyorduk filan. Hatta yazdığı romanı da bize okuyordu, fikirlerimizi söylüyorduk. Ve de Sovyetler Birliği'ndeki durumdan yakınıyordu.
Ufuklardan ufuklara ordu ordu köpüklü mor dalgalar koşuyordu. Hazer rüzgarların dilini konuşuyor balam, konuşup coşuyordu. Kim demiş, Kört Vazmi Hazer ulu bir göle benzer. Uçsuz bucaksız, başı boş, tuzlu bir sudur Hazer. Hazer'de dost gezer ey, düşman gezer.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Evet, vatan haini. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz, ben yurt hainiyim, vatan hainiyim. Yazın, üç sütun üzerine kapkara haykıran puntolarla. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.
Ben de evet dedim de yani şey, şey Türkiye'nin en büyük şairidir Nazım dedim. Bütün böyle jungle'dan çıkan şeyler gibi, orman yaratıkları gibi yüzlerce insan saldırdı üstüme. Bir santimetre kare beyaz etim yoktu. Allah rahmet eylesin. Hamido diye de bir kabadayısı vardı o zaman Süleyman Bey'in. Süleyman Bey de kapıları tutmuş orada böyle bakıyordur ince. İlk başbakanlığıydı. Gene rahmetlik oldu. Yunus Koçak üstüme pösteki bir kapandı ki bana ateş ateş ederse diye. Onun kafasına vurdu kabzayla. Dört yerinden kafası yarıldı. Kanlar akmaya başladı. Sağdır Nermin Nevki insan öldürüyorlar diye bağırdı parlamentoda. Üstelik de İçişleri Bakanlığı bütçesi olduğu için Emniyet Genel Müdürleri, muavinleri, gizli servis adamları, jandarma kumandanları hepsi orada. Ve Emniyet Genel Müdür Yardımcısı kalp krizi geçirdi. O sahneyi görünce müdahale edemiyorlar. Parlamentonun dokunulmazlığı var.
Yoldaşlar, nasip olmazsa görmek o günü, ölürsem kurtuluştan önce yani, alıp götürün Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Hasan Bey'in vurdurduğu Irgat Osman yatsın yanımda. Ve çavdarın dibinde toprağa çocuklayıp kırkı çıkmadan ölen Şehit Ayşe öbür yanımda.
Traktörle türküler geçsin alt başından mezarlığı. Seher aydınlığında taze insan, yanık benzin kokusu. Tarlalar olmalı, kanallarda su. Ne kuraklık, ne jandarma korkusu. Biz bu türküleri elbette işitecek değiliz. Toprağın altında yatar upuzun, çürür karadallar gibi ölüler. Toprağın altında sağır, kör, dilsiz. Ama bu türküleri söylemişim ben. Daha onlar düzülmeden. Duymuşum yanık benzin kokusunu, traktörlerin resmi bile çizilmeden. Komşulara gelince, Şehit Ayşe ile Irgat Osman çektiler büyük hasreti sağlıklarında, belki farkında bile olmadan. Yoldaşlar, ölürsem o günden önce yani, öylece gibi de görünüyor, Anadolu'da bir köy mezarlığına gömün beni. Ve de uyarına gelirse, tepemde bir de çınar olursa, taş maş da istemez hani.
Memleketteki kardeşlerimin benim bu yıl dönümümü kutlamaları, hatta güzel eski geleneğimiz gereğince ellerimden öpmeleri beni çok sevindirdi. İçim ezildi.
Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet. Kafiye için yazmadık, hasret sana memleket. Nazım Hikmet memleket, memleket Nazım Hikmet.